Vahşi doğada her gün sanki senaristler tarafından yazılmış gibi heyecan verici olaylar patlıyor. Belki de doğayı gözlemlemenin bu denli heyecan verici olmasının sebebi budur. Daha önce bir ayı sansarını iş üstünde görmüş müydünüz? Peki ya sekreter kuşu dediğimiz şu tuhaf hayvana ne demeli? Gelin bir de birlikte bakalım. İşte karşınızda kameralara yansıyan akıl almaz hayvan kavgaları. Başlıyoruz. Yılan versus kertenkele. Kumlarda bir gezintiye çıkmış olan bu kertenkele bir soluklanmaya karar veriyor. Ancak bir yılan tarafından pusuya düşürülmek üzere olduğuna dair en ufak bir fikri yok. Kendisini kuma gömmüş olan yılan saldırmak için uygun bir an kolluyor. Saldırdığından kısa bir süre sonra da kertenkele kendisini yılanın midesinde buluyor ve onun için her şey bitiyor. Görmüş olduğunuz piton yılanı Varanus türü bir kertenkeleyi öldürmüş durumda ve şu an onu yutmaya uğraşıyor. Yemeğini rahatsız edilmeden yemek için de kayaların arkasına geçmiş. Bu yılansa görmüş olduğunuz kertenkeleyi adeta kıskaca almış durumda. Kertenkele zar zor nefes alıyor olsa da hala hayatta. Ancak yılan onu öyle bir kavramış ki bir noktadan sonra kertenkelenin öldüğüne kanaat getiriyor. Bu yüzden dişlerini geçirip onu ufaktan yutmaya başlıyor. Ancak bilmediği bir şey var. O da kertenkelenin hala hayatta olduğu. Yılanın da pek umrunda değil gibi. Yine de kertenkelenin ölmesi ve tamamıyla yutulması yaklaşık yedi dakika sürüyor. Diğer bir kertenkelenin ormanda bir yılan tarafından kapıldığını görüyoruz. Yılan bu sefer sürüngeni yeme hususunda hiç mi hiç vakit kaybetmiyor. Ayı sansarı. Ayı sansarı az çok bir bal porsuğuna benzeyen ancak daha soğuk bölgelerde yaşayan tuhaf bir türdür. Ayı sansarı, yılanların aksine yolculuğu esnasında daha çok ayılar ve kurtlarla karşı karşıya gelir. Ayılar, büyük kediler ve kurtlar başta olmak üzere çoğu hayvan ayı sansarıyla etkileşime girmekten çekinir. Ayı sansarının nasıl bir deli hayvan olduğunu buradan anlamak mümkün. Ayrıca korkusuz olduğu kadar yakalaması da oldukça zor bir hayvandır. Bu görüntülerde bir kurdun bir ayı sansarını yuvasından çekip çıkarmaya çalıştığını görüyoruz. İlk başta ayının işi oldukça kolay olacakmış gibi duruyor ama durum pek de öyle değil. Ayı sansarını hafife almamak lazım. Baktı karşısında bir kurt var, kendini deli deli yapıyor. Isırıyor, tepiniyor, yuvarlanıyor. Bizim kurt ava mı çıktı, sirke mi geldi belli değil. Ancak nihayetinde bu hayvanla uğraşılmaz diyor ve sansarı rahat bırakıyor. Burada ise iki kurdun karlar üzerinde bir ayı sansarına kafa tuttuğunu görüyoruz. Aslında gayet mantıklı değil mi? Sansardan sayıca üstünler sonuçta. Bu gibi bir karşılaşmanın kurtlar lehine sonuçlanması beklenir. Ama pek öyle olmuyor. İki kurt ayı sansarına farklı yönlerden saldırmaya çalışsa bile sansar onları savuşturmayı başarıyor ve hatta bir noktada kurtlara saldıran taraf o oluyor. Kurtlar çekingen tavırlar sergilemeye başlıyor ve en sonunda eve eli boş dönüyorlar. Gelin bir de iki ayı sansarı arasında geçen bir kavgayı yorumlayalım. İki arkadaşımız bir hayvan leşi üzerinde kavgaya tutuşmuş durumda. İkisi de teslim olacak gibi durmuyor. Pençeler ve dişler gösteriliyor ve ortam savaş alanına dönüyor. Savunan taraf üstün gelmeyi başarıyor ve yemek ona kalıyor. Güçlü çenesiyle rakibinin kemiklerini kırdığı biliniyor. Ne de olsa burası onun çöplüğü.
Balıkçıl kuşu. Mesele yılan avlamaya geldiğinde çoğu kuş oldukça kabiliyetlidir. Büyük mavi balıkçıl da bunlardan biri. Ekranlarınızda görmüş olduğunuz balıkçıl öldürdüğü yılanı afiyetle yiyor. Görmüş olduğunuz ördek balıkçıl kuşunun varlığından rahatsız oluyor ve balıkçıla kafa tutmaya karar veriyor. Ördeğin delirdiğini gören balıkçıl kuşu daha fazla ısrar etmiyor ve oradan ayrılıyor. Bu balıkçılsa ağzında bir ördek yavrusu tutuyor. Adeta önceki ördekten intikam alıyor gibi. Ördek yavrusunu bir iki kere suya bandırıyor ve en sonunda tek lokmada yutuyor. Balıkçıl kuşlarına balıkçıl dedik ama görmüş olduğunuz gibi balık dışında da pek çok hayvan yiyorlar. Tavşanlar da onlardan biri ve görmüş olduğunuz balıkçıl da kadraja girdiği esnada bir tavşan tüketiyor. Bu balıkçıl da tıpkı az önceki gibi avladığı tavşanı yemeden önce suya batırıyor ki yutması daha kolay olsun. Buradaysa aynı şeyi siyah bir balıkçılın küçük bir kuşa yaptığını görüyoruz. Bu hayvanlar isimlerinden de anlaşılacağı üzere balık yemeyi de çok seviyor. Burada da isminin hakkını veren bir balıkçıl görüyoruz. Bu da kocaman bir balık yakalıyor. Balığı hemen karaya çıkarmalı yoksa yüksek ihtimalle balığı kaybedecek. Öyle de yapıyor. Balığı bir süre ağzında tuttuktan sonra tek lokmada yutuyor. Sekreter kuşu versus yılan. Sekreter kuşu bir kartal ve bir şahin karışımı gibi görünen devasa bir yırtıcı kuştur. Bu hayvanlar Afrika otlaklarında yılanları yok etme kabiliyetleriyle ün salmış konumdadır. Yılanlar gibi tehlikeli olan bir hayvan, sekreter kuşu tarafından önce sersemletiliyor, sonrasındaysa kafası gagalanarak öldürülüyor. Sekreter kuşu avını yakaladığı yerden çıkarmak için ilk olarak hayvanı ayaklarıyla tekmeliyor. Şu sekreter kuşunun yılanı saniyeler içerisinde nasıl yuttuğuna da bir bakın. Buradaysa bir kral kobranın etrafında geziniyor. Kuş, yılana biraz daha yaklaşınca bizim kobra hemen gardını alıyor. Tekmeleme işlemi başlıyor ve sonucunda kobra adeta bir karınca gibi eziliyor. Bu minik yılansa sekreter kuşundan kaçmaya çalışıyor ancak kuşun devasa ayakları altında ezilmesiyle hayatını kaybetmesi bir oluyor. Sonrası malum, bütün halde yutuluyor. Sekreter kuşunun masasında akşam yemeği yeme daveti alan bir kobrayı görüyoruz. Tek bir sıkıntı var. O da yemeğin kobra olması. Goril. Goriller sosyal hayvanlardır ve gruplar halinde yaşarlar. Harem sistemi de goriller arasında oldukça yaygın görülen bir durumdur. Yani yetişkin bir erkek goril pek çok dişi ve onların çocuklarıyla birlikte yaşar. Erkek goril başarılı bir şekilde liderlik yaparsa dişiler grupta kalır. Yapmazsa durum farklı bir hal alır. Bu görüntülerde hayvanat bahçesindeki iki gorilin birbirlerini kovaladığını görüyoruz. Zaman zaman birbirlerine yaklaşsalar da pek bir temas kuramıyorlar. Bu iki goril temas kuruyor mesela. Muhtemelen aralarından biri alfa erkeğe kafa tutuyordu ki onu alt edip haremi ele geçirebilsin. Yani harem sonuçta. Bu iki gorilin ise adeta güreştiğini görüyoruz. İçlerinden biri kendisini diğerinin arka tarafına atmaya çalışıyor ki kavgayı kazanabilsin.
Leopar versus Varanus. Varanuslar oldukça kalın bir deriye sahip olduklarından dolayı leoparlar için optimal bir av konumunda değildir. Ancak bu, leoparların onları kovalamadığı ya da avlamadığı anlamına gelmiyor tabii. Büyük kediler bu kertenkele türüyle burun buruna geldiğinde ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bundan dolayı aval aval etrafına dolaşmaya başlıyorlar. Kertenkele kuyruğuyla sert hamleler yapıyor ve ara sıra leopara bir şaplak atıyor. Leopar biraz duraksadıktan sonra hamle yapıyor, kertenkeleyi boynundan yakalıyor ve onu boğuyor. Gelelim bu kertenkele ve leoparın sürpriz karşılaşmasına. Leopar kertenkeleyi ilk gördüğünde şoke oluyor. Yani dürüst olalım, bu kertenkele de o kadar sevimli durmuyor, normaldir. Büyük kedi ise bir o kadar ağırbaşlı. Düşünmeden hareket etmiyor. Ancak aradan kısa bir süre geçtikten sonra işin akıbeti belli oluyor ve leopar hamlesini yapıyor. Bu görüntülerde ise sabah yürüyüşüne çıkan bir leoparın Varanus türü bir kertenkeleyle karşılaştığını görüyoruz. Sürüngenle pek ilgilenmiyor olacak ki yolunu değiştiriyor. Karakulak. Karakulak etçil bir kedi. Bu da küçük memeliler, kuşlar ve sürüngenlerle beslendiği anlamına geliyor. üç buçuk metre gibi yüksekliklere sıçrayıp uçan kuşları kapması, karakulağın en bilinen özellikleri arasında başı çekiyor. Ağzıyla kuş tutmak dedikleri bu olsa gerek. Avıyla arasındaki mesafe yaklaşık beş metre oluncaya kadar bir hareket yapmıyor. Hayvan yeterli uzaklığa geldiğinde ise hamlesini yapıyor ve boynunu ya da ensesini ısırarak onu öldürüyor. Bu karakulak bir bozkır tavşanına kafayı takmış durumda. Çalılar uzun, o yüzden pek bir şey görülmüyor. Ama bu net bir görüntü. Hem de ağır çekim. Karakulak küçük bir kuşun peşine düşmüş durumda. Tam da kuş kaçacak mı acaba derken bizim karakulak kuşa bir pati darbesi indirerek onu öldürüyor. Buradaysa karakulağın bir yaban domuzuna saldırdığını görüyoruz. Bizimki hızlı. Ancak domuzun ondan aşağı kalır yanı yok. Birkaç saniye kovalaşıyorlar ve kovalamaca kadrajın dışına çıkıyor. Dövüşen boz ayılar. İki ayı kavga ettiği zaman işler oldukça şiddetli ve korkutucu bir hal alabilir. Görüntülerde ayıların ne kadar da agresif olduğunu ve kavga esnasında birbirlerini nasıl ısırıp tırmaladıklarını görmek mümkün. Bu hayvanların dişleri ve pençeleri oldukça ölümcül olabilir. Bu görüntülerdeki ayılardan birinin boyu yaklaşık iki yüz on santimetre, ağırlığı ise üç yüz altmış kilogramı geçiyor. Diğer ayı biraz daha küçük ancak kolay lokma olmadığını rakibine kanıtlıyor. Küçük ayı ön bacaklarını kaldırarak büyük ayının boy avantajını kullanmasına engel oluyor. En sonundaysa büyük ayının yüzüne indirdiği darbeyle kavgayı bitiriyor. Büyük ayı kavgayı bırakıp kaçıyor. Bu iki devasa bozayı ayağa kalkıp birbirlerini tüm güçleriyle itince gözümüze bir nevi sumo güreşçisi gibi görünüyorlar. Karşılaşma uzun sürüyor ve sonucunda iki ayı da oldukça yoruluyor. Bir dinlenmeye karar veriyorlar. Soluklanmak tatlı gelince de kavgayı devam ettirmemeye karar verip sakinleşiyorlar.
Saksağan. Saksağanlar oldukça kurnaz ve bölgeci kuşlardır. Yeri geldi mi saldırgan olmaktan da çekinmezler. Şuna bir bakın. Görmüş olduğunuz sincap saksağana hayırdır çekiyor. Belli ki bu kuşun ona saldırmasını hiç beklemiyor. Ancak saksağanın şalterler atıyor ve sincabı ısırıp yerde çekiştirmeye başlıyor. Sincapın yapacak bir şeyi yok. Yenilgiyi kabulleniyor. Görmüş olduğunuz toraman tavşanın çevresi saksağanlar tarafından sarılmış durumda. Kuşlar saldırmaya hazırlanıyor ancak tavşan geri adım atacak gibi değil. Bu kedi ise ona sataşan saksağanla neredeyse hiç ilgilenmiyor. Kuşun saldırmak gibi bir niyeti mi var yoksa sadece kediyi mi sinir etmeye çalışıyor? Esas kediye bakın kediye. Nasıl yuvarlanıyor?